Geldi yere düştü. Korktu tabii, ne yapacak? Gözleri böyle beler beler baktı bana böyle. Biz gidelim. Huzurfun.
Görüşürüz.
Nasıl? İstediğiniz etkiyi yaratabildim mi?
Sen galiba yaşadığın travmanın etkisinden kurtulamadın delikanlı. Ne dediğini hiç anlamadım. Birkaç gün evinde dinlen, belki o zaman aklın başına gelir.
Yok. Yok sağ olun, iyiyim ben. Mesaj alındı. İyi günler size Mümtaz Bey.
Ya Ozan o kız yüzünden hapse girebilir. Bu ihtimali düşünebiliyor musun Pelin?
Tatlım, Ozan'ın günün birinde hapse gireceği zaten belliydi. Öyle şok bir olay değil yani.
Öyle deme kızım ya. Haksız mıydı Allah aşkına? Hem Aslım yüzünden haksız gibi görünecek şimdi. Bir şey diyeyim mi? Ben orada olsaydım gözüm kapalı bir sürü yalan söylerdim. Ozan'ı kurtarabilmek için elimden gelen her şeyi yapardım.
Ay içim şişti vallahi Berçin. 2 saattir aynı konu üzerine kafa yorman inanılmaz. Kızım bak. Olay zaten Ozan'la Batu arasında değil mi? Yani Batu şikayetini geri çekmedikçe sen de olsan, o kenar mahalle kızı da olsa kim ne derse desin hiçbir şey değişmez.
Yani sen diyorsun ki Berçin git Batu'yu ikna et, Ozan'ı kurtar.
Akıl vermesi benden. Ha, ama Batu'yu ikna edebilir misin? Onu bilemiyorum.
Arada kafan çalışıyor ha.
Her zaman.
Komiser beyle ne zaman görüşebilirim acaba?
Ben size haber vereceğim biraz.
Teşekkür ederim. Birazdan çağıracaklar.
Şimdi ben gördüklerimi anlatınca Ozan'ı suçlu bulurlarsa ne olacak? Ya benim yüzümden hapse girerse?
Ben Ozan'ın böyle bir şey yapacağına ihtimal vermiyorum. O yüzden sen doğru bildiğini yap. Ne biliyorsan onu söyle. Zaten gerçekler er ya da geç ortaya çıkacaktır.
Sabahtan beri var ya, İpek mi dersin, Güliz mi dersin, Ayşeler, Kübralar, Melisler, hepsi akıyor vallahi. Batucuğum çok geçmiş olsun. Batucuğum yapabileceğimiz bir şey var mı? Var tatlım diyorum, var. Sen yaklaş, geçmiş olur zaten ha.
Batu konuşabilir miyiz biraz?
Hayırdır, hasta ziyareti mi? E çikolatam nerede? Böyle hasta ziyareti olmaz ki Berçin.
Çok komik. Dur, ben başka bir şey konuşmaya geldim buraya. Ozan'la ilgili.
Aman o manyağın adını ağzına alma bak, bozuşuruz. Onu savunmaya falan da kalkma.
Ya bir dinle. Ozan senden özür dileyecek. Sen de bunu istemiyor muydun zaten? Sen kazanacaksın. Okuldaki havanı bir düşünsene, kral olacaksın diyorum sana.
Ya bırak kızım. Benden özür dilese bile gider başkasına başka türlü anlatır. Ben de efendiliğimi bozarım, böyle gözüm döner.
Anlatmaz Batucuğum, anlatmaz. Niye anlatsın? Yalan mı söyleyecek?
Ozan bu yapar. Ama herkes için de özür dilerse o başka. O zaman arkamdan da konuşamaz.
Ozan'ın ne kadar gururlu olduğunu biliyorsun, bu dediğini asla yapmaz.
Keyfin bilir, gelip yalvaran sensin.
Tamam ya, tamam. Gerçekten bravo. Ya ben burada arkadaşlık hatırına aranız bozulmasın diye uğraşıyorum. Yaptığın işe bak gerçekten yani.
Sana bir şey dediğimiz yok kızım, sen niye alevleniyorsun hemen?
Büyüklük sende kalsın Batu. Zaten bütün okul masum görüyor seni. Ozan arkandan konuşsa ne yazar, konuşmasa ne yazar. Geldi özür diledi desen herkes inanır. Batu, ne olur kırma beni.
Hadi Aslım.
Bir saniye pardon. Efendim.
Aslım, ifade vermedin daha değil mi?
Şimdi giriyorduk.
Sakın Aslım bak dur. Sakın ifade verme. Batu'yla konuştum. Ozan özür dilerse şikayetini geri çekecek. Ne olur bak bir şey söyleme, tamam mı?
Aslım?
Şimdi kapatmam lazım. Sonra konuşuruz.
Evet kızım, seni dinliyorum. Bu Ozan ve Batu ismindeki öğrenciler arasında ne yaşandı? Evet, anlatacak mısın? İşimiz gücümüz var küçük hanım.
Hatırlamıyorum.
Olay daha dün yaşanmış. Nasıl hatırlamazsın?
Hatırlamıyorum. Çok özür dilerim ama ben hiçbir şey hatırlamıyorum.
Öyle olsun bakalım. Sana yarına kadar mühlet. O arada hatırlarsın. Gelir güzellikle anlatırsın. Anlaştık mı? Ha, hatırlamasan da biz işin aslını öğreniriz. Delikanlının suçu sabit görülürse sen de ona yardım etmekten ceza alırsın. Avukat bey sana anlatır.
Müsaadenizle.
Alo. Cenk ne yaptın abi? Buldun mu Batu'yu?
Aynen abi, okulda.
Tamam abi sen oralarda kal, kaçırmayalım herifi. Dayak yedim diye geziyormuş ortalıkta. Hakikaten dayak yesin de yalancı durumuna düşürmeyelim adamı. Tamam abi hadi görüşürüz.
Ozan. Ozan! Anneciğim lütfen delilik yapma. Ozan! Ozan! Ozan lütfen bir delilik yapma anneciğim.
Aslım ne oluyor? Niye öyle söyledin?
Anlatacağım hocam. Şimdi gidip Ozan'la konuşmamız lazım. Ya yolda anlatırım, olur mu?
Efendim Jülide.
Tarık yetiş çabuk.
Jülide ne oldu?
Ozan okula gitti. Batu'yu dövecekmiş. Ne olur yetiş, engel ol oğluma.
Tamam, sakin ol, hemen gidiyorum.
Hocam, hocam ne oldu?
Ozan neredesin?
Ha Sefer. Batu'yu gördün mü?
Yok abi ya, görmedim.
Hah, baba, ben de sizi arıyordum. Ne söyledin Ozan'la ilgili?
Ben şu tarafa bakacağım. Siz kafe tarafına bakın.
Ozan'ı gördün mü?
Yo, evde değil mi o?
Hayır, okula gelmiş.
Niye?
Annesi aradı Tarık Hoca'yı. Batu'yu dövmek için okula gelmiş. Onu hemen bulmamız lazım.
Hayır ya. Hayır, mahvoldum. Ya ben Batu'yu zor ikna ettim.
Eylül! Eylül!
Aslı, ne oldu?
Ozan'ı gördün mü?
Yo, görmedim. Niye?
Ya bizim acilen Ozan'a ulaşmamız lazım.
Batu'yu dövmek için okula gelmiş.
Ne?
Ben Batu'yu gördüm.
Nerede?
En son idari binaya doğru gidiyordum.
Berçin koş.
Ozan. Anneciğim. Ozan.
Bırak beni!
Bırakmam. Bırakmam Ozan, lütfen. Lütfen bak, yalvarırım. Vazgeç şu öfkenden. Zaten başın belada. Her şey daha da kötü olacak anneciğim, lütfen.
Daha kötü ne olabilir? Zaten hepiniz suçlu olduğuma inanmıyor musunuz? Daha ne kadar kötü olabilirim gözünüzde? Bırak beni!
Ozan.
Ne olursun. Ozan, Ozan dur.
Gidin buradan.
Ya sana yardım etmek istiyoruz. Batu şikayetini geri çekecek. Eğer ondan özür dilersen...
Özür dilersen mi? Siz hala o pisliğin söylediklerine inanıyorsunuz ve benden özür bekliyorsunuz.
Biz konu kapansın istiyoruz sadece. Sen daha fazla üzülme diye.
Bulduğun çözüm bu mu yani? Batu'dan özür dilemek mi, af dilemek mi, yalvarmak mı? Kim buldu bu şahane fikri? Sen mi Berçin? Aferin.
Berçin'e bağırma. Benim fikrim.
Sen niye karışıyorsun? İfadeni vermedin mi? Verdin. Çek git. Seni ne ilgilendirir benim hayatım?
İlgilendirir. En az 5 sene ceza alacaksın. Bütün hayatın mahvolacak. Ama senin umurunda mı? Değil tabii ki. Ya şu haline bir bak. Öfkeden kimseyi tanımayacak hale gelmişsin. Biz de burada sana laf anlatmaya çalışıyoruz.
Anlatma o zaman.
Ozan. Anneciğim bak, hep beraber şöyle otursak, güzel güzel konuşsak.
Güzel güzel konuşsak. Ben bugüne kadar güzel güzel konuştum. Derdimi anlatabildim mi? Hayır. Ya ben bundan sonra hiçbirinizle uğraşmayacağım.
Ozan anneciğim.
Jülide Hanım. Jülide Hanım.
Jülide teyze.
Jülide Hanım açın gözünüzü. Ya kimse yok mu? Bir yardım etsin.
Tansiyon normale dönmüş. Ucuz atlatmışsınız. O tansiyonla devam etseydi beyin kanaması geçirebilirdi. Serum bitene kadar bekliyorsunuz. Sonra çıkabilirsiniz. Tekrar geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Jülide teyze, iyi misin?
Bizi çok korkuttunuz.
Ozan. Oğlum. Oğlum nerede?
Jülide teyze, dinlensen biraz.
Benim oğlumu bulmam lazım. Oğlumu bulmam lazım.
Jülide Hanım lütfen. Ya serumumuz bitmeden buradan çıkamayız. Doktor öyle söyledi.
Hayır. Oğlum göz göre göre ellerimden kayıp gidiyor. Onu kurtarmam lazım.
Siz hiç merak etmeyin. Ben buna izin vermeyeceğim.
Git bul oğlumu. Lütfen. Kötü bir şey yapmasına izin verme. Hadi.
Ben giderim. Ozan beni dinler. Zaten Mümtaz amcaya da haber vermek lazım.
Haber vermeyin, oğlumu bulun bana. Oğlumu.
Sen Jülide Hanım'ın yanında dur. Ben Ozan'ı bulup gelirim. Ozan! Hiçbir yere gidemezsin.
Ne yapıyorsun sen ya?
Asıl sen ne yapıyorsun? Hiç mi acıman yok senin? Hiç mi vicdanın yok? Ya bu nasıl bir öfke? Ne yaptığının farkında mısın?
Gayet farkındayım.
Öyle mi? Annen şu an nerede biliyor musun? Revirde yatıyor. Senin yüzünden beyin kanaması geçirecekti kadın.
Ne revirin, ne beyin kanaması.
Evet. Sana olan üzüntüsünden canından olacaktı.
İyisin değil mi Jülide teyze?
İyiyim canım, sağ ol.
Annelerinin gözünde çocukları hiç büyümez. Hep küçücüktür. Sanki dün ilk kez yürümüş, daha dün konuşmuş gibi. Hiç yanımdan ayrılmasın dersin. Elimi tutsun, hiç bırakmasın. Onu kimseler üzmesin. Kimseler benden alıp götürmesin istersin.
Anne.
Sonra bir bakarsın, kuş olup uçuvermiş ellerinden. Kabullenirsin. Yeter ki iyi olsun, mutlu olsun dersin. Bir gülüşünü görmek, sarılıp kokusunu içine çekmek için gerekirse ömrünü verirsin.
İyisin değil mi?
İyiyim, iyiyim. Şimdi çok iyiyim. Çok iyiyim.
Annelik böyledir işte. Zordur. Ama şu hayattaki hiçbir şeye değişmezsin.
Ozan. O çocuktan özür dileyeceksin değil mi? Lütfen.
Arayamadım anne. Biraz uzadı işler.
Aslım, benim sabrımı sınama. İfadeni verdin tamam, hemen eve geliyorsun.
Tamam anneciğim, geleceğim. Anneciğim benim şimdi kapatmam lazım. Gelince konuşuruz.
Oo, kimler gelmiş?
Batu, biz ne konuştuk seninle?
Ne konuştuk hocam? Ozan çok perişan oldu. Yalvardı dediniz. Af dilemek istiyormuş, biz de kalktık geldik.
Sakın.
Batu, insan gibi konuşabilecek misin?
Bana değil buna deyin onu. İnsan gibi konuşmayı bilmeyen o asıl.
Lan ben senin...
Burada şu dakikadan sonra kimse kimseyi suçlamayacak. Anlaşıldı mı? Ozan özrünü dileyecek ve bu konu kapanacak.
Hadi.
Ya bırakın, zorla güzellik olmaz. Fırsatını bulsa saldıracak. Özür mözür dilemez bu.
Batu! Sen bir sussan mı acaba?
Anneni düşün.
Özür dilerim.
Duyamadım.
Özür dilerim.
Peki ne için özür dilediğini söyleyecek misin? Duvardan ittiğim için özür dilerim Batucuğum. Mesela.
Seni duvardan ittiğim için özür dilerim Batu.
İşte bu kadar. Tamam mı? Artık mesele halloldu diyebilir miyiz?
Halloldu hocam. Sıkıntı yok.
Çok sağ olun hocam.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Hayatım, ne oldu? Niye haber vermedin?
Haber vermeye değecek bir durum yok ki hayatım. Birazcık tansiyonum yükselmiş o kadar. Ama şimdi iyiyim. Hem de çok iyiyim. O çocuk şikayetini geri alacak biliyor musun? Arkadaşları Ozan'ı ikna etmişler özür dilemeye. Şu anda konuşuyorlardır herhalde. Ay çok şükür. Çok şükür Mümtaz. Bu belayı da atlattık. Çok sevindim. Sen sevinmedin mi?
Aa, sevindim tabii hayatım, sevinmez olur muyum? Sen istersen toparlan. Ben bir telefon etmeliyim. Sekretere toplantıyı erteleyin demeyi unuttum da.
Tabii tabii.
Kafasız herif. Ulan sana şikayetini geri çek diyen mi oldu be? Ha? Babası ayrı dert, kendi ayrı dert.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Ben sizin yapacağınız işin de size de Allah kahretsin. Ah, hayatım, istersen tam teşekküllü bir hastaneye gidelim. Sen çok iyi görünmüyorsun.
İyiyim ben. Gayet iyiyim. Çok bile yattım. Ozan'ı merak ediyorum. Tarık'ın odasına gitmişlerdi.
Tamam canım. Ben sekretere ulaşamadım. Bir odama uğramam lazım. Sen tek başına gidebilirsin değil mi canım?
Giderim, tabii ki giderim. Hadi sen toplantına git, bizi merak etme. Ozan? Ozan! Ne oldu, konuştunuz mu?
Jülide teyze her şey yoluna girdi. Artık üzülmene gerek yok. Ozan özür diledi. Olaylar tatlıya bağlandı.
Gerçekten mi? Ay şükürler olsun kurtuldu oğlum. Çok teşekkür ederim kızlar. Çok sağ ol.
Ne demek? Biz bir şey yapmadık ki.
Olur mu sizin sayenizde?
Saat kaç oldu hala ortada yok.
Efendim.
Aslım neredesin kızım? Hani geliyordun?
Geliyorum anne, az kaldı.
Bana bak. Yalnız geliyorsun değil mi?
Birazdan evde olurum, merak etme.
Aslımcığım sana ne kadar teşekkür etsem az. Önce Ozan'ın hayatını kurtardın. Şimdi de geleceğini.
Ya ben bir şey yapmadım ki Jülide Hanım. Ya aslına bakarsanız teşekkür edeceğiniz kişi...
Pardon tatlım.
Tarık arıyor. Efendim Tarık. Ne? Nasıl olur?
Bir terslik mi var?
Batu şikayetini geri almamış. Bu durumda senin özrün itiraf sayılır. Suçu kabul ettiğin anlamına gelir.